Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Klasik Survival'ımızın üçüncü sezonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda Kobra var. Burada e, demin vız diye ses gelmiş olabilir. Çok da emin değilim. Kıçıyorum. Ay kıçıyorum ne çıkıyorum. Şimdi bizim cam toplamamız gerek. Bana kürek yap. Evet, bu adam heykel olmak istiyormuş. Hayallerini bozmayalım değil mi? Küreğim varmış bu arada.
Gel gel.
Kum istiyorum. Kum istiyorum.
İstiyor. <laughs> Bu ne şimdi böyle? Kum istiyor. Al, burada kum yokmuş. Burada varmış. <laughs> Suya boğarım orada.
Ben de onu kim kırdı diyorum. Kır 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 kır. Toplayacağız bu kumları.
Aşağı doğru gidiyorum ben. Yok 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 yok.
Ölüyoruz.
Yok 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 yok.
Bütün kumlar da adama gitti. Ha.
Yok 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 yok.
Tamam, şunun canını bitireyim ben bir hemen.
Yok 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 yok.
Abi ben aptalım değil.
Yok yok.
Tamamdır hadi. Hasar yemeye gerek yok hop kardeş, tamam yeter bu kadar kum. Zaten bütün kumlar sana gitti. Hadi gel eve gel. Eve git.
Dur bakayım. yirmi üç tane yeter bence.
Tamam, bende de on sekiz tane var, yeter.
Hadi acıkmak istiyorum.
Yeter. Go. Eve.
Acıkmak istiyorum sanki. Oha, yirmi bir level olmuş.
Bir dakika.
Level. Level.
Ben sıfırım mecburen.
<laughs>
Şimdi gel şu fırınları pişir fırınları pişirelim yalnız.
Fırınlar pişirelim.
Ee, kömürün var mı?
Bir tane vardı.
Tamam, bende de varmış bir tane.
Üç tane.
Aynen.
En fazla sende var. O zaman diamond yakalım. Dur.
Diamond mı yakalım?
Hayır, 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 hayır.
Al attım. Al yerde al. <laughs> Sen de camlarını koysana. Sen de koy camlarını. Bak ilk senin katı döşüyorum ha. Unutma.
İlk benim kat.
Koydum, aferin. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Hadi abi.
Seni büyüteceğim.
<laughs> Be.
Hayır, onlar şunları büyüteceğiz.
Tamam hadi. O zaman kemik bul.
Yapıyorum. Dur. Dur uzun. Uz. Çubuğun uzunluğuna bak.
Harbi abi ya.
Bakayım. Bak bak. Alo bak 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 bak.
Abi Blaze çubuğuyla aynı işte.
Hayır hayır. Bak. Sen bak. Yok bu da.
Bu ne kadar uzun?
Ba- dur bakayım. Ne ne kadar uzun?
Bu.
Bakayım. Gözükmüyor ki senin elinde hiçbir şey.
Körsün demek.
Kılıç da gözükmüyor. Sen şunu mu diyorsun?
Blaze çubuğu aynen.
Sen de gözüküyor, bende niye gözükmüyor? Neyse şunları kemik tozu yapayım ben. Ondan sonra seni büyüteyim.
Beni niye büyütüyorsun ya? Allah'ım ya.
Dokuz tane yeter.
Bekle, daha fazla gerek. Şimdi hadi bakalım bunlar pişsin bir zahmet.
Patatesleri büyütüyorum.
Aferin. Büyüt.
Hı. Hı. Elimdeki sonuncuyu anam nasıl yaptı? Dur dur dur.
Böyle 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 böyle.
Dur şunları dönüştüreyim, birazcık daha var. Aslında yirmi tane var.
Güzel. on bir tane battizimiz oldu. Battizimiz. Patatesleri büyütme bu sefer.
Tamam havuçlar.
Şeyleri büyüt. Havuçları. Bekle. Bunlar büyümeyecek.
Ya.
Ya ben öyle. Tamam abi. Battır battır bat battır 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 bat battır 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 bat ne oğlum?
Hadi. Ya yürü git.
Çekil.
Ana. Herkes birbirine vuruyor. Bu ne ya?
Vuruş partisi.
Dur şunu büyüteyim. Ha. Abi.
Tozum bitti.
Evet tozum bitti. Tozum bitti.
Toz.
<laughs> O nasıl bir ses ya?
Şimdi bekleyeceğim biraz.
Havuç ver bana. Dur dur. Bak bak bak. Gel gel gel. Bak yiyeceğim.
Al havuç.
Yiyeceğim.
Ye.
Havuç yiyeceğim. Havuç. Havuç.
O nasıl havuç la?
<laughs>
Al havuç. Al havuç at.
Havuç.
Ne vuruyorsun?
Ye. Dı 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 dı. Biraz daha acık sen.
Dıt dıt dıt. Seni kovalayayım mı?
Evet. Aa, vuramadım vuram. Tamam eve git, eve git, eve, eve koş. Hop. Ya kapıyı kapatacaktım. on üç tane cam olmuş. Ya cam cam düşüyorum cam. Şuraya cam döşüyoruz. Camdan döşüyemeyeceğiz. Bap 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 bap. Tamam abi şimdi şunlar gelsin. Abi altındaki kömürler bitmiş. Kömürsüz kalmış bunlar.
He, bana bak. Bana bak bana. Bana.
Niye bakıyorum? Bap. Ya altındaki kömür bitti. Bize kömür topla.
Bana bak. Kömürcü başı.
Madencimiz. Madencimiz. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şeyimiz gibi oldu. Neydi?
Oo tam yetiyor. O zaman ben üç tane daha toplayayım. Şey hatta altı, aynı altı tane daha kum toplayayım ben. Kömürcü başımız topluyor. Yani kömürcü başı varken.
Dın. Odun kömürü ne gerek var? Tamam.
Tamam.
Ay buradan güneş ışığı geliyor. Elmaslanıyor. Evet.
Ya sen niye meşale yaptın?
Yapmadım, bende vardı. Aha kömür.
Kömürün yok muydu? O lav var burada.
Nereye indi? Ya ben ben
Tamam o kadar yeter fazla.
yok yok gel.
Neyse tamam ben de toplayayım o zaman.
Ben de video şöyle bir şey yaptım. Ben böyle geziyordum bu envanterini çekerken. Ben geziniyordum böyle. Gezinirken ne buldum? Bilin bakalım. Kum tapınağı.
Ben çöl tapınağı bulduğunu sanıyordum.
Kum tapınağı buldum. Öldüm. Ey yanlışlıkla aşağı düştüm yahu.
Gel eve gel.
Tam eve gelmiyor.
Bu adam yine madene girdi, bu çıkmayacak ben size diyeyim.
Evet ben maden girdim mi çıkmam.
Bu madene girdi mi çıkmıyor arkadaş.
Şey gibi. Hani olur ya. Böcek olur. Aa. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Acıktım.
Yemeğin. Sen yemekçi başısın.
Aynen ben yemekçi başı.
Ben de madenci başı. Madenci, madenci, maden, maden, maden yaparım.
Öyle inşallah.
<laughs>
Öldü de. Ha ha ha.
Ya.
Bekle, gitmeyeceksin. Aa, ayakkabın kırılmış. Sen bir gel ayakkabı yap.
Ne? Ayakkabı mı?
Aynen.
Ayak, ayak, ayak.
Abi ayakkabısız bir insan iğrenç gözüküyor, biliyor musun?
Evet. Yapayım, bende demir vardı. Ben bir kere taş zırh yapmaya çalıştım biliyor musun?
<laughs> Taş zırh. Taş zırh.
Taş zırh. Taş zırh.
<laughs> Taş zırh. Tamam abi, camlar bitti. Şu an hesaplamalarıma göre bitmesi gerek. İnşallah doğru hesaplamışımdır. Tamam, bir tane kaldı. Tamam abi, doğru hesaplam. Oha be. Aa.
Ölmekten başka çaren yok. Yoksa seni bırakmam.
Tamam, yirmi sekiz.
Gel gel.
Tamam, dört tane odun kömürümüz var.
Gel hadi gel gel.
Ya abi.
Tamam, ölmekten başka çaren yok.
Uyumayacağım işte.
Tamam, uyumazsan uyuma.
Ben uyuyacağım. Uyumazsan uyuma, ben uyuyacağım. Uyudum. Sen de mi uyudun? Güzel.
<laughs> Ben uyumadım ki.
Niye? O sabah olmuş. Bir dakika, ne diyordu? Sağ. <laughs>
<laughs> Tamam tamam tamam.
Hadi gel iksir yapıyoruz. İksir yapıyoruz, bırak.
Hoşta bir şey iksiri yapılmıyor mu?
Havuç, havuç iksiri yapılıyor.
Tavşan ayağı gel bize. Zıplama iksiri.
Aa, burayı boş bıraktım. Neden biliyor musun?
Neden? Tarlaya bakalım.
İçerisi hava alsın diye. Çünkü tarla çok havalı.
Böyle bir espri yapma sen.
Su içiyorum bak. Çok susamıştım.
Hadi bak. <laughs> Su içer. Bana da ver su. Ben de.
Çok mu susadın?
Aa, emant. Hayır.
Gel.
Nasıl?
Şimdi ben bunları bir...
Su. Öldüm susuzluktan. Öldüm.
Şimdi hemen... Aa, Blaze tozu, blaze, blaze. Tamam, bu kadar blaze tozu yeter herhalde. Pep, bop. Blap. Al sana da su.
Ölmek istiyorum. Susuzluktan öleceğim. Ver.
Sonra bana ver şişesini. İç bakayım.
Susuzluktan öleceğim.
Ben kovayla içiyorum.
Hani.
İçemiyorum. İç. Aferin, bana at şimdi o şişeyi. Bana at.
Hayır, içeceğim ben bu.
İç onu.
Tamam, içeyim.
Ya iç ya at.
Allah'ım ya, adam içmiyor. At o şişeyi bana. Teşekkürler. Adam bana envanter boşaltıyor.
A'da bak güzel şeyde atıyorum bak. Mesela ip falan attım. Çürük et attım.
Evet evet, çok güzel, muhteşem.
<laughs> Al, almamış adam. Aha creeper. Creeper.
Hani?
<laughs> Geliyor.
Sen mi?
Creeper.
Aa vallahi creeper. Gel. Kafana vurayım. Arkadan pıslat. Aferin, işte buna ekip çalışması denir. Ben niye gaza geldim ya?
Hadi be.
Sakar iksiri yaptık.
Sakar iksir. Çok sakarmış bu yüzden. Adam sakar iksir demiş.
Şu şişesi. Tamamdır, şu şişelerimiz hazır.
Buz. Buz.
Gel hadi iksir yapıyoruz. İksir yapıyorum yani.
Balkabağı geliyor. Balkabağı adamdı.
Şimdi ilk ben yapayım.
<laughs> Ya.
Aa!
Ben aldım.
Öleceksin, bunun cezası ölüm. Sana bir iksir standı yapacağım.
Gel.
Hmm. Al bak, bu da senin iksir standın olacak. Tamam mı?
Tamam. O benimkini alt kata koydum.
Hı hı. Seninki şu tarafta manzaralı.
Tamam.
Gir oraya.
Gir oraya.
Al iki tane iksiri şeyin kaldı. İksir hakkın kaldı. Yalnız o kuvvet iksirini ben yapmış sayılıyorum. Çünkü ben koydum malzemesini.
Ama ben içeceğim.
Ya içme, içme, içme.
İçmeyeceğim ki. O sana elma satıyor.
Elmas istemiyorum.
Ne istiyorsun?
İksir istiyorum.
İksir yok.
Tamam, elmas kürek yapacağım.
<laughs> Yaparsın.
Ya iksir ver ya elmas kürek yapacağım.
Al. İksir.
Teşekkürler.
Alamadım.
Aldın. Al diamond'ını.
Şimdi
Baya bir kesilecek bölüm oldu ya. Şimdi örümcek gözüyle yapılabiliyor.
barut da atıdan yapılıyordu değil mi?
Barut. Aynen, barutla atılan yapıyor.
Örümcek gözü.
Ömürcek gözü.
Ben de ömürcek gözü olmalı.
Bir tane varmış.
Kimde? Bende olmalı. Ver bakayım. Ver bakayım örümcek gözüme.
Sende örümcek gözü yok mu?
Lan, ver ver.
Al al al. Al tamam.
Ver ver ver.
Al.
Öldürürüm.
Al.
Ver. Ben sana verdim. Hı.
Bile.
Envanterim dolu.
Aa.
At şunu. Hı. Tamam.
Tamam, güzel.
Ben bir tane zehir iksiri yapayım hemen.
Ateş.
Balık tutarsan abi balon balığı çıkabilir, onunla şey yapabiliriz.
Ne?
Şu var ya.
Onlar da zehir iksiri yapıyor. Ha şey yapılıyordu onunla. Su altında nefes alma.
Suda aynen. Suda nefes alma iksiri yapılabiliyor. Yaptın mı?
O guruk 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 diye ses çıktı.
Blık blık blık. Başka neyden yapılıyor abi?
Işık taşından yapılıyordu.
Kuvvet iksiri. Aynen ışık taşından da yapılıyordu ama.
Dur zehri <laughs> atılan yapayım hemen.
Şunla.
Atılan yapıyorum ben de barutumu.
Tamam abi. Ay. Tamam abi şimdi. Benim atmayacağım lan sana.
Bana da bir tane ışık taşı atsana. Niyeymiş?
Ya abi bu hiçbir şey olmadı. Işık taşı koydum.
Yaptım zehir iksirini. Hadi ilk zehrimiz kutlu olsun. Hadi halay çekelim. Sana atacağım.
Hayır, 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 hayır. Hop.
Biliyorum onu değil mi? Giderken sandığa aç. Mantarı boşaltayım bari.
Redstone. Redstone.
Redstone, redstone.
Bana şey at. Blaze tozu.
Atarım atarım. Neyse. Hadi atayım.
Boş ver, tamam at, bana gerek yok.
Tamam tamam.
Ben aldım.
Ne? Benimkinden çalmış.
La.
Ver onu bana.
Al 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 al. Ama bana Blaze çubuğu atacaksın ona göre.
Tamam.
Bu arada Blaze çubuğundan iki tane çıkıyor. Ben bir tane aldım. Al.
Verdin mi bile şunu?
Oley. Şimdi. Tamam güzel.
Şimdi ne yapacaktım?
Süreleri çoğalmış.
Abi redstone versen.
Altta var altta. Senin şu sandık var ya şurada.
<laughs>
Şu değerli şeyler sandığı ama ne kadar değerli oldu belirsiz yani. O kadar çok.
Bir türlü inemedim.
Şimdi abi buraya ne yapabilirim ben? Havuçtan iksir yapılıyor mu?
Ne?
Havuçtan iksir.
Yapılmıyor. Belki başvan ikisini yap.
Denedin mi?
İksiri yapılıyordur ama.
Biz hiç daşvan bile görmedik. Abi vallahi hiç örümcek gözü yok ya.
Yakası. Bak ne yaptım bileyim mi?
Abi kesin bende vardır biliyor musun?
Ne?
Şu game mode olay oldu ya. Neyse tamam.
Ne vardır?
Örümcek gözü diyorum. Kendime zehir iksiri yapacağım.
Süresini uzattım.
Güzel.
Gece görüşü iksiri neyle yapılıyordu?
Harbi neyle yapılıyordu?
Neyle?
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 Neyle? Sana soruyorum ben de.
Ben de bilmiyorum işte.
Bak bak bak. Bak ne yiyeceğim bak bak. Bak. Bak ne yiyeceğim.
Lapis lazuli olmuyor.
Bak bak ne yiyeceğim.
Etle yapılıyor mu?
Bak bak ne yiyeceğim bak. Bana bak.
Ne yiyeceksin?
Bak. Dur.
Havuç.
Dur. Olmadı dur. Olmadı. Nerede? Heh, bak şimdi.
Ne kadar acıktıysa. Muhteşem.
Allah.
Biraz örümcek avlayayım. Öyle akşam olmuş bu arada. Örümcek varmış şurada zombiyle birlikte geliyor. Dıt dıt dıt.
Jokey mi? Var ya jokey.
İp çıktı ya. Bana bir tane daha örümcek gerek.
Ben istersen bulayım. Dur.
Yok yok gerek yok.
Oo, diren.
Ben bir yaratıcı yapıyorum şimdi. Şöyle azıcık bir sekiz tane örümcek gözü aldım.
Ne? Game
Hı hı. Mecbur abi. Hatta iki tane aldım.
Bana söyleseydin bulurdum.
Buldun mu sen? Ev ne tarafta?
Bulurdum, sen merak etme.
Şu tarafta. Güzel.
Şey iksiri yapılıyor muydu can ile mi?
Ve böylece bir videonun daha sonuna geldik.
Geliyorum. Geliyorum.
Bu arada abone olmayı da unutmayın. Böyle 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 böyle.
Geliyorum. Tamam.
Kobra'yı bekliyorum. Aferin.
Abisi.
O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok muhteşem bakın. Ve korona olmayın. Hoşça kalın. Dıt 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 dıt.